Biliyorsunuz CHP'nin HDP'yi ziyaretinden sonra aslında çok farklı bir yola doğru girildi ve Kandil'den sürekli ultimatomlar gelmeye başladı. İşte birlik beraberlik çağrıları gelmeye başladı.
Evet.
Şimdi de bir diğer PKK yöneticisi Helin Ümit bir çağrıda bulunmuş yine, bir izleyelim lütfen.
İzleyelim.
AKP-MHP ittifakının önümüzdeki süreçte iktidarda kalması demek sadece Türkiye halkları açısından değil, bölge halkları açısından da çok krizli, kaotik bir sürecin devamı demektir. AKP-MHP faşizminin gitmesi çok önemli. Özellikle Bakur Kürdistan'da yaşanan süreç çok önemli, hassas. Evet, her şey seçimler değil ama biz bu seçimlere yani bu hale getirene kadar çok büyük bir emek verildi. Çok büyük fedakarlıklar yapıldı. Çok bedel ödendi. Şimdi AKP-MHP faşizmini yıkma zamanı diyorum. Eğer PKK savaşır durumda olmasaydı kimse Erdoğan'a AKP-MHP'ye karşı sesini çıkartamazdı. Bunu herkesin böyle bilmesi lazım.
Konuşmayı bir daha baştan şöyle izlerken kelime kelime gidelim mi?
Tekrar gelsin baştan.
İzleyicilerimiz görsün. Durdurmak istiyorum bazı yerlerde. Evet, devam edelim.
AKP-MHP ittifakının önümüzdeki süreçte iktidarda kalması demek sadece Türkiye halkları açısından değil, bölge halkları açısından da çok krizli, kaotik bir sürecin devamı demektir. AKP-MHP faşizminin gitmesi çok önemli. Özellikle Bakur Kürdistan'da yaşanan süreç çok önemli, hassas. Evet, her şey seçimler değil ama biz bu seçimlere yani bu hale getirene kadar
Durduralım. Biz bu seçimleri bu hale getirene kadar diyor. Çok büyük emek verildi. PKK terör örgütü diyor ki biz bu seçimi bu hale biz getirdik diyor.
Bizim sayemizde bu durumdasınız demek istiyor aslında.
Bizim sayemizde bu hale geldi diyor. Kemal Kılıçdaroğlu bizim sayemizde bu halde diyor. Meral Akşener bizim sayemizde bu halde diyor. Diğer altılı masanın bütün unsurları bizim sayemizde bu şekildeler diyor. Bakın kıymetli izleyiciler, bunu ben söylemiyorum. Bunu PKK terör örgütünün temsilcileri söylüyor. Liderleri söylüyor. Bu çok önemli. Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Allah aşkına buna niye kimse cevap vermiyor? Niye herkes sustu? Niye herkes dilini yuttu? Bunları kendimize sormamız lazım. Devam ettirelim bakın.
çok büyük bir emek verildi. Çok büyük fedakarlıklar yapıldı. Çok bedel ödendi. Şimdi
Durduralım. Çok bedel ödendi ve fedakarlıklar yapıldı diyor. Bakın, çok bedel ödendi. Ne bedel ödediler? Demek ki altılı masayla bunların arasında bir iletişim vardı. Biz bunu bilmiyorduk. Bunu kim yapıyordu Duygu Hanım? Bunlarla kendi aralarındaki bu diyalogları sağlayan kimlerdi? Vatandaşın bunu sorması lazım. Biz burada bir şey söylerken birilerine iftira atmak, birilerini töhmet altında bulundurmak için söylemiyoruz. Aleni PKK terör örgütünün liderlerinin söylediği kelimeleri ekrana getiriyoruz ki görün diye. Bakın şimdi çok önemli bir şey söyleyecek. Evet.
AKP, MHP faşizmini yıkma zamanı diyorum. Eğer PKK savaşır durumda olmasaydı kimse Erdoğan'a AKP, MHP'ye karşı sesini çıkartamazdı. Bunu her
Durduralım. PKK terör örgütü diyor eğer savaşmasaydı devlete karşı, Yani Mehmetçiğimizi şehit etmeseydi diyor. Bakın bunun karşılığı budur. Bizim çocuklarımızın okullarını kurşunlamasaydı diyor. Siz diyor Cumhurbaşkanına karşı bu kadar rahat konuşamazdınız diyor. Bakar mısınız laflara?
Çok iddialı.
İddialı ama şimdi peki muhalefet niye buna ses çıkartmıyor? Ya arkadaş ben Erdoğan'a her türlü söyleyeceğimi söylerim. Her türlü yapacağımı yaparım. Siz kimsiniz? Niye demiyor?
Vatandaş da bunu soruyor. Biliyorsunuz çok ciddi bir tepki var.
Kesinlikle.
Siz sahadasınız, daha iyi <clears throat> görüyorsunuz onu ama biz de duyuyoruz.
Duygu Hanım, inanın bugün 200'ün üstünde esnaf gezdim. Sadece bugün. Gezdiğim her yerde bu soruyu soruyorlar. Ülkemizi bölecekler. Bunlar vatana ihanet ediyorlar. Vatan hainliği yapıyorlar diyor. Ben halkın söylediğini söylüyorum. Halk her şeyin farkında. Bundan dolayı da mutluyum. Ve seçimde müthiş bir ders verecek. İYİ Parti'de Meral abla diyerek sevdikleri, saydıkları, gördükleri kişiye inanılmaz bir şekilde güven ortadan kalkmış. Bence bu benim kanaatim. İYİ Parti %50'nin üzerinde oy kaybedecek. Benim bugün sahada gördüğüm budur. Seçime doğru ilerler mi, geriler mi dönem içinde göreceğiz. Bugün itibariyle İYİ Parti'ye müthiş bir tepki var. Bana kaç tane İYİ Partili geldi? Geçen dönemde İYİ Parti'ye oy verdik. Bu kesinlikle vermeyeceğiz diyorlar. Ben bunu bizzat sahada yaşıyorum. Zaten bunu şu anda benimle izleyen izleyicilerimiz de etraflarından da duyuyorlar. Yani bu sadece benim söylediğim bir söylem değil. Evet.
Yani sırf bu ultimatomlar <clears throat> nedeniyle gerçekten bir oy kaybı olacağı toplumda çok ciddi dillendirilmeye başlandı.
Kesinlikle.
Hepimiz duyuyoruz bunu.
İYİ Parti'nin gönül verenlere üzülüyorum. Onlar İYİ Parti'ye ümit bağladılar. Meral Akşener'e inandılar. İYİ Parti'nin kadrolarına inandılar. Ama İYİ Parti maalesef onları hüsrana uğrattı. Gitti. Aynen bugün gittiğimizdeki işte bir vatandaşımızın dediği gibi HDP ile CHP'nin üstünün örtüsü Sayın Akşener oldu.
Evet.